Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyilik versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. Dün çok geç geldi aglenomalarım. Gerçekten akşam namazı okunduktan sonra aynı erkekler işten gelecek zamanda geldi. Şöyle çok mutlu oldum ama yemekleri yer zamanı şey derken kök ayrımını çok geç kaldım. Bu işlerle bant oldum. Videoda çekemedim dün. Arkadaşlar istedikleri yine yazın almıştım. Onlara ayırdım arkadaşlara. Şimdi elimde olanları paylaşmak için bugün bir video açtım arkadaşlar. Ve şöyle bir güzellik var. Şöyle. Bunlar biraz hani kargoda şöyle yırtılmış gelmiş. Şöyle. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hani siyah renkli. Şöyle Rex Begonia arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu iki köklü içinde şöyle göstereyim. Bu 200 TL arkadaşlar. Şurada sükülent devrildi. Düzelteyim. Şunlar tek köklüler. Şöyle göstereyim. Şöyle 150 TL bunlar arkadaşlar. Şöyle şu da 130 TL arkadaşlar. Biraz sivri olduğu için şöyle şu sukulentler çıkartmama biraz zor oluyor. Şöyle göstereyim. Bu 130 TL arkadaşlar. Şöyle kaç tane var elimde? 1, 2, 3, 4 adet var sadece arkadaşlar. Başka yok. Şöyle göstereyim. Şöyle bir aglenomam var. Bu bayağı gölgede kalmıştı. Şöyle. Hani dedim size ödeme yapmayanların arkadaşlar satışa çıkaracağım diye. Bazılarını satışa çıkardım. Şöyle. Şöyle bir aglenoma var.
Bu kırmızı olacak ama böyle gölgede kaldı. Öbür tarafı bana güneş değmiyor. Şöyle bakın, burası biraz güneş değmediği için biraz çiçeklerim için renkleri bozulma oluyor. Eğer bunu çok güzel bir yere koyarsanız bu böyle kırmızı böyle bir aglenoma kendisi arkadaşlar. İnşallah alan kişi yerini, konumunu güzel yere koysa şu yeni gelecek yaprak güzel bir kırmızı olarak gelecek. Şimdi kendiminkini de göstereyim. Biraz şu çiçeklerin arkasında kalmıştı. Bugün bir baktım. Şöyle bunları hepsini camın önüne koymayı düşünüyorum. Bu da o turdan arkadaşlar. Aynı tur. Şöyle sararmalar olmuş. Hani bunları sabah güneşi önce değiyordu. Şimdi gelmiyor. Kışın benim bura kuzey olduğu için güneş gelmiyor. Biraz kışın öyle sorunlu yaşıyorum. O yüzden şöyle camın önünde koymayı düşünüyorum. Aglenomaları da buraya geçirdim. Buraya petek açtığımız için petek önünde de bir şey koyamıyorum. Sadece şurayla oraya koyabilirim. Öyle arkadaşlar. Şimdi geçelim aglenomalara. Şöyle göstereyim. Birbirine şey olmuş. Şu arkadaşlar çok güzel, çok büyük boyutta. Şöyle şöyle bakın. Yapraklar da çok güzel. Şöyle 850 TL. Şimdi yine bir adet var öyle 850 TL olandan. Şurada bir tane var. Bu 750 TL. Şöyle. Hani 300 TL'ye toprak almıştım. Hani kök ayrımı yaptım, şey ettim, saksı aldım derken bugün yeni toprak sipariş verdim. O kadar lazım <laughs> oluyor ki toprak gerçekten. Önceleri bir paket paket getiriyordum. Şimdi toplu almazsam yetmiyor. Günnur Hanım bana bir toprak markasını vermişti. Çok iyi, hoşuma gitti. Hani uygun diye bir kere aldım. Bir bakıyorum yine yükselmiş fiyatı. Yapacak bir şey yok. Aldım. Şu arkadaşlar 650 TL.
Şöyle göstereyim. Bu 650 TL. Bu turdan tek kaldı. Şöyle göstereyim. Tek kaldı. Gerçekten çok güzel. Şöyle harika. Bu da 850 TL arkadaşlar. Şöyle. Bu turdan vardı. Bundan bitti arkadaşlar. Bu çok güzel, harika bir böyle bakın, çok güzel gerçekten. Bu bitti arkadaşlar. Şöyle şöyle göstereyim yine. Şu turdan bir tane burada iki yapraklıyım var. Şöyle. Bu da 200 TL arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada bir melek kanadı var. 250 TL. Şurada 100 TL'ye aglenomalarım var. Uzun. Şurada orkidem var. 150 TL. Şu aglenoma 250 TL. Burada şöyle göstereyim, bir tane daha uzun boylusu var. 300 TL. Şimdi burada Dracaena var. Bu da 300 TL. Şurada aglenoma var. Yaprağı uzun, yeşil, şöyle pembe, böyle çilli çilli. Bakın. Bu da çok güzel arkadaşlar. Şöyle uç gövdeli bu. Şöyle uç gövdeli. Şöyle bakın. 300 TL bu. Pataya var. Bunu da ayırmıştım. Satışa koydum. 250 TL bu. Şimdi bu da ayırmıştık. Sonradan iptal oldu. Bunu da şöyle 250 TL arkadaşlar. Kasım patıları var. 70 TL. Şurada sarısı var 70 TL. Şurada aglenoma var 100 TL. Bu yok, bu ayrılmış arkadaşımız tiki bu. Şurada Pink Princess var 250 TL. Şimdi burada şöyle bir aglenoma geldi. Önce çok pahalı gelmişti. Şimdi biraz daha uygun geldi. Çok sevindim onun için arkadaşlar. Şöyle bu 450 TL.
Şöyle küçükleri, şöyle iki yapraklı çok arkadaşlar, uygun ayırın kökü varsa diye rica eden arkadaşlar için bu. Şöyle iki yapraklı, şöyle 100 TL. Şöyle arkadaşlar bu 100 TL. Şurada iki yaprağı var. Üçüncüsü geliyor. Bu da 100 TL. Bu da 100 TL. Şöyle. Şimdi şurada aranjman var. Şöyle göstereyim. Bu da 200 TL. Şurada sükülentler var. Üçünü bir arada alana 100 TL. Şöyle sükülentler var. Şöyle renklenen sükülent. Şöyle bir roza. Şöyle bakın bunu çok güzel böyle yağlı yağlı kendisi böyle. Şurada da koyu gri gibi böyle yeşil değil. Sonra şöyle bir lahana gibi bir sükülentimiz. Şöyle bir turlarım var. Şimdi arkadaşlarınkini paylaşacağım. Şöyle 3 tur aglenomadan da ayırdım. Ve şu küçük olandan da ayırdık. Çiçek dostuma şöyle bir aglenoması var. Burada şöyle göstereyim. Bu bir çiçek dostumun çiçekleri arkadaşlar. Burası İkram Hanım'ın çiçekleri, kaktüsleri, sukulentleri. Şöyle kasım patları, şöyle aralık çiçeği, şöyle bir tanesi açıldı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle kasım patısı birkini. Burada Hatice Hanım'ın çiçeği. Şöyle Hatice ablanın şu güzeli. Bakın çok güzel gerçekten maşallah. Öyle bir renkler acayip bir ressam şey gibi çizmiş gibi böyle. Allah'ın işte bu ressamlığı her bir çiçeğin her yapraklarında bakın nasıl da bir güzelliği var. Öyle bir güzellikleri yaratmış bize.
Şöyle bakın. Burası Hatice Hanım'ın. Burası Elif Hanım'ın. Elifçimin de şöyle bir melek kanadı var. Şemsiyesi var. Aglenoması var. Şurada beyaz aglenoması var. Şöyle bir tane de uzun yapraklı aglenoması. Şöyle göstereyim. Burası Sülgün ablamın aglenomaları. Melek kanadı. Şöyle göstereyim. Yine arkadaşların şöyle geçeyim. Burası Fatoş Hanım'ın çiçekleri. Şöyle Fatoş Hanım'ın çiçekleri. Şu Selin Hanım'ın aglenoması. Orada Seda Hanım'ın aglenoması ve şu beyaz Leyla Hanım'ınki. Burada bir çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle göstereyim. Burası biraz hani güneş değmiyor. Öyle diyeyim. Burası bir Sen Hanım'ın aglenomaları. Şu güzellikten de ayırdık maşallah. Şuna bakar mısınız güzelliğini arkadaşlar? Şöyle bir sukulenti ve burada şu yeşil aglenomadan. Bu aglenoma Nazire Hanım'ın. Nazire Hanım'ın aglenoması. Şöyle zebrası. Burada Hasiyat Hanım'ın çiçekleri burası. Çiçek dostlarım, hepiniz gösterdiğim arkadaşlarım, hepiniz sağlıklı günde, iyi günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan kucak dolu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Sülgün ablamın ikinci parti çiçekleri. Burası şöyle Hava Hanım'ın çiçekleri. Burası Fatma Hanım'ın çiçeği. Şimdi burası Hulya Hanım'ın çiçeği. Şöyle bir antoryumu var ve şöyle aglenoması var. Bu da Ayten Hanım'ın çiçekleri. Burası Fatma teyzecimin çiçekleri. Fatma teyzecimin de orkidesini şöyle hani rengi de belli olur. Çiçeği de açacak. Şöyle hostası böyle kökleniyor. Bunu bahçeye ekilmesi lazım. Şöyle inşallah bahçesine ekecek. Şöyle kohleryaları var. Şöyle aglenoması var. Peperomyası var. Şöyle göstereyim. Yine burada Emel Hanım'ın çiçekleri. Şöyle bir dratsenası var. Aglenoması var. Böyle beyaz aglenoması. Burada Ebru ablamın çiçeklerini, kargolarını gönderdim. Yine şu iki tane ek ayırdık. Şöyle Pink Prenses ile Antorium'u burada. Ebru ablamın. Burası Ahu ablamın. Ahu ablam da ödemesini yaptı. Allah razı olsun. Kargo yapmam lazım idi. Ebru ablamınkini gönderdim. Ahu ablama gelince malzemelerim bitti. Bazı malzemelerim. Pazartesine göndereceğim inşallah. Şöyle göstereyim. Dendromları yeni yaprak çıkarıyor. Şuradan. Şu çok güzel beyaz çıkarıyor. Şöyle bakın. Bembeyaz bir yaprak. Şöyle gözüküyor. Böyle. Burası Ahu ablamın. Bugün Sülgün ablamı uç tur aglenomadan da ayırdık. Şöyle ve şu güzellikten gerçekten muhteşem arkadaşlar. Bundan bitti. Bir tane şu iki yapraklık kaldı. Başka kalmadı. Şu benim de çok hoşuma gitti. Kendime de iki yapraklık ile bir tane şey kaldı. Bakalım. Büyüteceğim artık onu inşallah. Şöyle. Çiçek dostlarım, arkadaşlarım, ablacılarım, teyzecimlerim, hepiniz sağlıklı günlerde, iyi günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan hepinize kucak dolu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da vardı, paylaşmadım galiba. Şurada bakayım ismi. Zeynep Hanım'ınki bu. Zeynep Hanım'ınki. Burası Gül Kadın Hanım'ınki. Ayırdık bugün. Bu şey Emine Hanım'ın orkidesi ve kuşlar arkadaşlar. İsteyen kişiler varsa kuşu tanesi 10 TL'den, gerçekten çiçeklerinize çok güzel bir güzellik katacak. Sülgün ablam da almıştı. Çiçeklerine koymuş. Öyle bir tatlı gözüküyorlar ki hani çiçeklerin güzelliğine yeni güzellik katıyor arkadaşlar. Burada da şöyle göstereyim. Aytıl Hanım'a ayırdık. Şu güzelliğe bakın. Maşallahınızı alırız. Şuradan bir yeni yaprak geliyor. Çok güzel. Sonra bu güzellikten ayırdım. Şöyle dokusu çok güzel bunun dokusu arkadaşlar. Muhteşem görüntüsü var bunu. Şöyle bakın.
Öyle arkadaşlar. Burası Birgül Hanım'ınki. Bunu da pazartesi kargolayacağım inşallah. Bazı ödeme yapan arkadaşlarınkini pazartesine göndereceğim arkadaşlar. Şöyle Aytul Hanım, Birgül Hanım, sizler de hayırlı günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan kucak dolu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar. Derim size kaçırmayın, kaçırmayın. Çok güzeller gerçekten. Şöyle şu güzelliğe bakar mısınız? Hani kendime ayırdığımdan da değilmiş. Bundan ayırmıştım. Sandım yok. Bu başka. O kadar türleri çok ki arkadaşlar. Şu mesela Kiwi'den almıştım. Bunu güzelliğine bakın. Bir değişik beyazın yerine sarı. Hani böyle renkleri de bir değişik. Kiwi'ye böyle nokta nokta sıçramış gibi böyle yapraklarıydı aldığımda, ilk aldığımda. Bunlar hani değiştiriyor galiba böyle konumuna göre. Öyle arkadaşlar. Şimdi bakın benimkiler öyle yaprak döküyor. Kışın bir şey oluyorlar. Hani güneş değmeyince aydınlıkta yeterli oluyor diyorlar da bilemedim. Yine de güneş değmesi başka oluyor. Çok güzel oluyorlar arkadaşlar. Şu toparlandı çok şükür. Çok şey olmuştu. Şöyle ektikten sonra biraz yapraklar sararmıştı. Toparlandı inşallah. Güzelce toparlanıp şuradan sarayacak. Şu izin verirse. Bu da hoca kocaman. İzin verirse. Bir pembe ekmiştim. Şurada gitti ama kök duruyor. Belki köklerinden şuradan gelebilir. Şuralardan. Öyle arkadaşlar. Burada episkelerim iyiler. Şu boyu uzadı. Şu arkadaşlar aynı şu çillilerden büyüdükten sonra şöyle bakın. Şurası yeşil çillili.
Şimdi bu camın önünde bayağı şey böyle kırmızı kırmızı olarak şöyle pembe olarak şöyle çıktı arkadaşlar rengi. Bunları bazı arkadaşlar ben kırmızı diye almıştım. Sonra pembe yaprak çıktı diyenler oluyor. Bunlar konuma göre değişiyorlar. Şu yaprak güneş diye şuradan çok güneş güzel değiyordu. Çok güzel bir yaprak çıkarttı. Şimdiki yaprağı böyle bakın çok da açık bir yaprak çıkıyor. Bunlar da sükülentler gibi renklerini hani kızarma şeyleri değişiyor arkadaşlar. Şimdi şunu da yerini değiştirmem lazım. Pataryam bayağı gerilmiş. Bayağı boy vermiş. Yapraklarımda var benim kocaman kocaman <laughs> diye yayıldı. Ama çok güzel. Kendisi patayan çok seviyorum. Ha, şu yandan şey oldu bayağı şöyle gidiyor. Uzayıp. Saksı burada. Kendisi burada. Ama çok güzel duruyor. Silverim de öyle oldu. Şöyle arkadaşlar. Ama şu arkadaşlarına yazık olur. Bunları camın önüne alacağım artık. Öyle. Şurada melek kanadı. Göstereyim. Bundan da bir yaprak, aynı yaprakla uğraşmış gibi bir yaprağını deneyeceğim arkadaşlar. Şu begonya, tüylü begonyayı denemişim gibi bir yaprağı toprağa koyacağım bakalım. Olur mu, olmaz mı, oldu mu, olmadı mı size yine söyleyeceğim. Ama böyle ekmeği düşünüyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Acayip bir renk var. İnşallah başka bir Rex begonyalar gibi nazlı değildir. Bazıları nazlı, bazıları dayanıklı oluyor arkadaşlar bunları da. Benim balkondakiler bir saksıya 2-3 tur ektim. Çok güzel duruyorlar. Mesela şu bu dayanıklı. Çok güzel gelişti, yayıldı, yandan yavru verdi. Bir kere bazı arkadaşlara alıp da verdim. Hala da anaçı çok güzel duruyor arkadaşlar.
Öyle. Daha burada şeyim açmadı. Bunu da açınca paylaşırım. Şurada tomurcuk dolu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şundan da kendime iki yaprak ayırmıştım. Şöyle bu da çok güzel açtı. Bitmek üzere. Belki bunlara da çiçek gelecek. Şöyle. Nasıl olsun caminonu çiçekler için gerçekten çok iyi, çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Ben destekleyen arkadaşları ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hani yorumlara yazıyorsunuz, destekliyorsunuz, video var mı diye soruyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. Enerji alıyorum sizlerden gerçekten. Allah razı olsun hepinizden. Beni destekleyen, beni düşünen arkadaşlarımdan Allah razı olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Şu güzelliklerle kalın. Hepinizin evinizde böyle güzellikler, mutluluklarla, şu güzelliklerle geçinelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.